Benim siyah lastiği kaçırmış bu sefer. Bağla. Yapayım. Burada hala bu kokuyor herhalde, değil mi? Çok güzel bir koku var. <laughs> Kız da yaprağı yalıyor yavrum.
İpleri ne zaman yapacaksın?
Hangi ipleri? Ha işte yapalım.
Ne?
Aslında güneş oraya inmeden ip, burası bayağı gölge kalıyor. Şu fasulye, fasulye değil, neydi, domateslerin diplerine sırıklarını koyalım mı?
Mutlu değil mi?
Ha. Kökünü kesmesin.
Şöyle mi?
Ha, evet. Ha, güzel.
Böyle tamam. Nasıl delikler şey?
Gayet güzel.
İnsanın mola veresi gelmiyor sıcaktan.
Değil mi? Durursan çünkü daha çok terleyeceksin.
Hem de güneş daha çok yakacak. Zaman kaybı.
Bahadır'ın eli deyince bahçede ne kadar hızlı değişimler oluyor. Canım benim. <laughs>
Tamam.
Heh.
Bu bağlamada bir yanlış çıktı. Bilmem o bağlam.
Ben de bilemedim. <laughs>
Olsun boş ver. Olduğu kadar.
Yanlış mı olmuş?
Koy yere, bir sırada git. Ben var ya bunun geleceğini bilseydim. Dün şuraya çapa makinesiyle girdim, ortadakilerin hepsi gitti. Tamam, hop. Tamam. Tamam. Şu arayı alır mısın? Boş, boş ara.
Nereyi? Burayı mı?
Hı. Tamam. Tamam.
Kapatayım mı?
Kapat.
Sen burayı elle mi yapacaktın?
Tabii.
Hayatım ne gereği var bak.
Ellerine, kollarına sağlık. Aklına sağlık. İyi ki almışsın.
Ya mis gibi.
Bahadır, yalnız motoru zorluyor mu bilmiyorum. Ot biçerken bu kadar duman atmıyor bu. Bunda çok duman atıyor.
Atsın.
Şapka.
Atsın.
Acaba kötü bir yağ kullanıldı falan mı? Ondan mı atıyor?
Hayatım. Çim biçme gibi değil ki bu güç harcıyor tabii.
He.
Yani
İstersen onu şöyle ver, şu sarı çiçeklerin önüne koy. Benzin var ya. Hani bana güneşte durmasın dedin. Tedirginim ben artık.
doğru söylüyorsun.
Alet çalışır.
<coughs> Alet işler, el övünür.
Heh. Bu kadar basit işte.
<coughs>
O da bitti.
Evet. Onu sulayayım mı? Murç nerede?
Murç.
<coughs>
Murç orada.
Sadece deneme.
Denemek için mi?
Yani kuru mu? Şey girer mi? Sırık girer mi? Kargı yapacağım onlara.
Hı.
Hı hı. Öyle genişletmene gerek kalmayacak.
Hı.
Yani sulayayım mı sulamayayım mı onu öğrenmek istiyorum.
Bak gitti gene.
Demek ki arada duruyor o. Geçen sene de öyleydi.
Hı.
Şuna hayatım vursana üsttekilere. <coughs> İkisinin arası bak.
Buraya.
Evet. Ha, sulama gerekiyor. Yok. Saat 12 civarı. Normalde bu saatte bahçeye girilemiyor. Ama bulutlandı hava. İyi oldu. Bak. Bulutlar kapatınca ama çıkıyor güneşe. Sen ille yapalım diyorsun ama
Yok yok yapalım. Bizim kazıklardan mı koyayım yoksa şuradaki senin kestiğin odunlardan mı?
ikisi de olur hayatım.
Neyse bizim kazıklardan.
Yok, yine de güneş fena yakıyor. Allah Allah. Bahçeye sırtımı dönüyorum. Diyorum ki gireyim içeri. Yok, güneş çok fazla. Gölge oluyor. Dönüyorum yüzümü, güneş oluyor. Şaka yapıyor benimle. Bulutlar seyrediyor. Bu kadını bir şaşırtalım diyor. Gel bir iki kiraz at ağzına. Çok güzel bu. Hakikaten. Hani ben öteki de güzel falan diyordum. Yok diyorlardı, Salihli daha güzel. Doğru söylüyorlarmış. Ama o kadar az ki. Tek tük tek tük.
Oh, iki güçler tek olunca vallahi işler hızlı ilerliyor. Yap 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 sen.
Burada gerek yok.
Nasıl gidiyor hayatım? Akıyor mu?
Tamam. Yok bak böyle.
Hah, buradan akmış.
Bir tur daha çekeceğiz oğlum.
Aksın canım, ne olacak? Akan ne?
İz kalıyor.
Bir tur daha çekeceğiz ki daha.
Akar. Ha. Şöyle fış diye atsa aslında çok.
Bak şimdi. Kapanınca böyle yapıyorsun. Bunu ittiriyorsun böyle. Tıkandığı zaman.
Ha.
Sonra
Ay böyle ne güzel oluyormuş. Baba oğul çalışıyorlar. Ben de burada oturdum. İp balyalarını bağlıyorum. Balya iplerini bağlıyorum. Fasulyelere ip sarkıtacağız. İp yöntemini aslında hani çok beğenmedim demiştim. Çünkü çok rüzgarda ipler taşımadı ama bu kez kullandığımız balya ipi, bir de bunlara böyle düğümler falan atıyoruz. Bu kez taşır gibi geliyor. Bir de değişik bir yöntemle bağlıyoruz. Bakalım nasıl olacak. Bizimkiler römorku boşaltıyorlar. Depoyu kireçlediler, badana ettiler. Gideyim bir teftiş edeyim, değil mi? Evet, ben biraz ip bağlamaya mola verdim. İplere düğüm atıyorum. Ondan sonra gidip orada bağlıyorum. Bakayım bir. Şimdi eşyaları böyle buraya getirip getirip yığıyorlar. Sonra yerleştirecekler. Oo, aydınlanmış. Evet. Evet, badanası yapılınca aydınlandı. Bugün nedense bende böyle bir... Bugün bende bir şeylik var, bezginlik var.
Sende mi?
Gözümde büyüyor her şey.
Allah Allah.
Vallahi inanamıyorum kendime. Diyorum nasıl yerleşecek şimdi burası? Bu kadar eşya.
Nasıl?
Bir de organize edilmesi önemli. Değil mi?
Zaten ona
Hayatım bir tane böyle çöp o yeri yap. <laughs> Buraya gelince seyretmeye başlıyorlar. Evet, böyle ipler attık. Tepeden de geçirdik. Yani fasulyeler sarılmaya başladığında bir tünel gibi olsun istedik. İnşallah olur. Bakalım. İşte ipler böyle. Tünel bakalım nasıl olacak. İyi mi kötü mü yaptım bilmiyorum vallahi ama güzel olacak gibi geliyor bana. Çünkü genişliği var. Tamam, yukarıdan aşağıya doğru bombe olabilir. Eğilmek zorunda kalabiliriz toplarken ama şöyle bir şey. Benim boyum da öyle çok uzun bir boy olmadığı için hani ne yaparım? Hafif şöyle yaparak altına girebilirim.
Evet, boylu boyunca ipleri bağlıyoruz. Sonra fasulyenin dibinde kimi zaman böyle dolayı veriyorum. Hiç bağlamıyorum ama. Kimi zaman toprağın içine gömüyorum. Fasulye kendiliğinden tutacak, sarılacak. Gerçi bunlar barbunyaydı. Ne kadar kaldı? 5-6 sıram daha var. Hemen ip hazırlama. Ha, varmış burada. Kartonlarım da hazır. Ebru Hanımcığım sağ olsun benim için karton biriktiriyor. Bahadır'ın iş yeri de yakın. O da gidip almıştı. Çok kora geçti ama. Bizimkiler baba oğul çalışıyorlar. <laughs> Tatlı tatlı birbirlerine takılıyorlar. İkisi güzel ekürü oldu. Evet, römorkta ne var ne yok çıkmış ortaya. Şimdi römork buraya gelecek ama buraya gelmeden önce buranın bir toparlanması herhalde yapacaklardır. Bu araya girecek, nasıl girecek vallahi bilmiyorum ama girerse de güzel olacak. En azından o yayıntı kalkmış olacak. Kapı gerçekten çok güzel oldu. Camlarını da Bahadır kestirmiş ama İzmir'de unutmuş. Hayatım bir mola verin, dinlenin artık.
O zaman sen çıkar arabayı.
Evet, römork boşaldı. Şimdi yukarıya taşınacak ama bu taraftaki lastikler patlamış.
Peugeot'u getirelim. Şey var. Bagajın arkasında.
Evet, ters duruyor ya. Ters durduğu için de
Buradan geçiyor işte.
hem lastikler patlak olduğu için hem ters durduğu için iki kişi bir de nasıl yapacaklar bilmiyorum. Ya kamptan kalma neler var neler. Mesela şu hamak standı olarak yaptırmıştı Bahadır bunu. Ağaç olmayan yerde buna hamak kuruyorduk. Aslında bahçede de olur. Bunu yere gömeceksin. Çünkü şu ortadaki demir beni her zaman çok korkuttu. Hani böyle düşüversen tam beline denk gelir. Onun için ben burada ilk yıl bunu kurmuştum ama toprağa gömmüştüm. Şimdi dediler ki arabayı getirelim, arabayla çektirelim ama arabayla çektirmek de bana çok mantıklı gelmedi. Oğlan biraz da araba kullanma sevdasına geldi buraya. Hem dedi yardım edeyim anne sana. Hem de biraz dedi araba pratiğimi geliştiririm. Daha yeni ehliyet aldı.
Topla, topla, topla. Aslında var ya birkaç kişi daha olsa, değil mi?
Öndeymiş ya.
Evet, römorkun o lastiklerini şişirdik. Şimdi ikinci lastik de şişiyor. Ondan sonra kolaylıkla yürütürüz diyor Bahadır.
Geçer
İki kişi yürütebiliriz diyor.
Gel şimdi sen gel.
Bayağı açılacak bura ama ha.
Nasıl açılacak? Evet. Tamam, bostan yaparsın buraya.
Yalnız bu gidince bayağı bir boşluk olacak ha burada. Tamam, bunu yerine koyduktan sonra bugünkü son iş olsun bu, tamam mı?
Ne yerine?
Römorku.
Ne oldu oğlum?
Ortanca gitti.
Bu çiçek madem gidecek. Biz ilk saat uğraşıyoruz. Şu kenarda.
Niye gidiyor canım, gitmesin.
Ne oldu ki oğlum?
Dur, çuvala denk geliyorsunuz.
Bunun üstünden geçiyor.
Bir dakika.
Bak.
Üstü değil oğlum o.
Ben ne yapmam biliyor musun?
Heh.
Bunu dümdük çekelim kafamı.
Böyle gel.
Aynen öyle sokalım onu buradan böyle.
Ha, böyle geri geri gitmesi gerekiyor bunun, değil mi?
Evet.
Orada çünkü dönecek yer yok.
Evet.
Heh.
İttirelim mi şimdi? Bir şekilde dönmesi de lazım.
Dur. Dur. Bekle.
Ne tarafa dönmesi?
Öyle oraya.
Bunu kim kapattı?
Hayatım, yüzün onu bu tarafa çevirirsen sonra orada.
Onu demiyorum.
Ha.
Şimdi bu vaziyetteyken biraz böyle
Anneciğim bunu
Evet, evet.
gitmesi lazım.
kim kilitledi? Kapattı. Neden?
Baban, baban.
Ay akıllı fikir.
Dur oğlum, ne oldu?
Arkadaş tutup kaldıracak, çekecek.
Hadi.
Demirden olmuyor.
Hadi 1, 2, 3.
Tamam. Babacığım bu demirden olmaz. Tutacak yer yok.
Tamam gel ya gel, ittirelim gitsin hadi. Orada çeviririz. Biraz ağaca kadar gideceğiz. Ayvaya kadar.
Bu ezildi o zaman.
Ya oğlum hadi, olan olmuş zaten hadi. Sen oradan sağlam git.
Bak sağlam durdurabilin ama. Anne sen itme.
Tamam.
Sen tutmaya bak.
Yok, ben yönlendirmeye çalışacağım.
1, 2, 3.
Heh, dur.
Devam, devam.
Dur.
Dümdüz devam.
Arada kalma. Arada kalma.
Yok oğlum, kalmam. Tamam, dur.
Ben sola doğru gittim.
Bir dakika, bir dakika, dur. Dur.
Bak burası geldi.
Ama ne oldu oraya?
Gel bak buraya. Bak ne var orada.
Ne var?
Dönmesi lazım.
Geçer mi buradan? Geçer. İnce döndürürüz canım iterken.
İnce döndürmemiz lazım.
İterken döndürürüz.
Tamam. Hatta şimdi döndür, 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 döndür. Heh, tamam.
O köşeye dikkat.
Tamam.
Ben oraya geçeyim mi? Bir dakika, bir dakika.
Burası tamam.
Geçmemiz lazım. Bak lastikler takılacak burada.
Haydi bakalım.
Hadi bakalım. Orada bir tümsek var bu arada, ona göre ya.
Dur bir dakika, dur yavaş. Yavaş.
Dur, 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 dur. Heh. Böyle hafif hafif, hafif hafif. Hafif hafif. Bu tarafa gitmeli. Hayır, buraya gelemez.
Babam orada ittirince odun gelen.
Dur.
Bahadır.
Buraya da bak.
Buradan da geçemez ama.
Bahadır. Şeye takılıyor şu
Gel bak buraya da.
Anacığım buradan da geçmez ki. Bu buradan da geçmez.
Bak.
Kaldırın şu odunları.
Ne yapacağız?
Bir dakika.
Siz bunun genişliğini ölçmediniz değil mi hiç?
Bir saniye. Bir saniye.
Hı?
Ha?
Hiç genişliğini ölçmediniz değil mi?
Yok oğlum, ölçmedik.
Bir saniye.
Biz ölçmeyiz. O tuğlayı al oradan.
Ne?
Orada tuğla var bak önde.
Şunu al şunu.
Alacağım, bir dakika dur.
Dur, burada boru geçiyor burada.
Şimdi bir dakika. Başka bir şey düşünüyorum. Bir dakika.
Buradan boru geçiyor. Çıkmaz.
Bak bu buradan nasıl geçer biliyor musun?
Ha.
Şöyle gelirsek geçer. Tam. Öyle değil de böyle.
Hı.
Nasıl yani?
Böyle gelmemiz. Yani burnu böyle dönecek.
Hı.
Yani böyle gelmesi lazım tam.
Tamam.
Tam hizada geçer mi?
Tam hizada silme geçer.
Silme geçmez bu arada.
Bence geçer.
İmkansız ki oğlum. Lastikleri sayıyor musun sen?
He?
Lastik boşlukları sayıyor musun?
Tabii sen lastikleri görmüyorsun.
Sen lastikleri saymazsan ben de geçiririm orada. İmkansız ki onun geçmesi.
Lastik şeyi var ya, şu çıkıntı. Şu çıkıntı engelliyor.
O hayatta geçmez.
Peki bir dakika.
O hayatta geçmez. O imkansız yani bir şey. Şu an iki tarafta kurtarmıyor.
Bahadır, şu kütüğü alıp oradan kessen onu. Ama boruyu da. Eze.
Ben anlamadım.
Şu kütüğü oradan alıp diyorum. Şu uzantı var ya.
Heh.
Uzantıyı biraz kessek.
Şurayı değil mi?
Hı hı. O boru nasıl olur? İşte boru var.
Bir şey geldi.
Heh.
Arkadaşlar.
Heh.
Tam orada bir yükselti kullansa.
Ay, hayatım sadece köşe kazığını alacaktın ya.
Köşe kazığı işte böyle.
O şu an geçer.
Geçer.
Sen tutsan anneciğim onu oradan.
Gel böyle böyle tut.
Bir de baba bir şey diyeceğim.
Ben bunu yaparım sana ya. Bir şey yapmadım ki.
Hı. Hayır, ben şu kazığı çıkar, bunlar içi.
Hayatım olmaz. Bir sürü çivi var. Gel böyle tut.
Hı.
Biz bu tarafa biraz yükleneceğiz. Ay şöyle bana
Üzüldün mü anam?
Gitti benim çiçeklik. Vallahi üzüldüm.
Nerede? Ne üzüldü?
<laughs> Çiçek.
Gitti.
Dikkat, buna takılıp da brandayı yırtmayın.
Tamam yürü.
Yürü.
Hadi bakalım.
1, 2, 3, 3.
Hop. Bir şeye takılıyor orada.
Senin taraf okey mi?
Evet.
Bu taraf da okey.
Neye takılıyor peki?
Bir dakika.
Bak mı var?
Geri geri geri.
Allah Allah.
Bu tam köşe boş değil mi anacığım bunu?
Boşta şu fidana mı takılıyor Bahadır?
Ya fidandan geçer ama o kadar da değil.
Hani bakayım.
Fidana ezer geçer.
Hangi fidana?
Şu deli fidan.
O fidana ezer geçer ya.
Hayır başka bir şey.
Bir daha deneyelim mi?
Bak.
Bence yokuş yukarıya bir de ondan biraz şey aldık. Hadi.
1, 2, 1.
3, 2, 1.
Hı.
Çok sol geldin. Çok sol geldin. Bekle, bekle, bekle. İtme, dur, dur. Sol, biraz sağa doğru gel. Yeter mi senin sağa doğru gelsin? İkisini de halledeceğiz şimdi.
Evet.
Hocanın bahçesinde.
Benim çiçeklik dağıldı. Ne yapalım artık?
Bir şey olmaz, hallederiz ya baştan.
Şimdi bunu bak böyle çevireceğiz. Git oradan soğana bak bakayım git. Soğanlara.
Önemli değil, soğan gidebilir.
Bak.
Ne soğanı? Ha.
Döndü mü?
Kurtarır.
He?
Ama dümdüz ittirirsek kurtarmaz. Biraz daha döneceğiz.
Beraber çevirin.
İyi mi?
Şurada kumlar var. Kumların üstünden geçebileceğiz mi? Dur ben çekeyim bu sefer.
İnmiş bile lastik.
Tamam, okey şu an.
Tamam. Tamam hadi.
Tamam.
Yağmur yağıyor.
Hadi yürü.
İyi bereketiyle. Bahadır, ben arkaya mı geçseydim, sizi yönlendirseydim?
Baba çok kum var. Dur bir dur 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 bir. Baba nereye ittiriyorsun? Gözünü seveyim.
Aa, yağmur başladı hakikaten.
Böyle yaparsan gitme taşa.
<laughs> Hop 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 hop, tutsana.
Ya dur dur.
Oğlum taşa gidiyor. Nereye gidiyorsun? Şunu ya. İttirme.
Kum var kum. Kuma girdin.
Evet, yağmur yağıyor. <laughs> Eşyaları tam buraya çıkardık. Ay, tef gibi gerildi. Bahadır'ı hiç bu kadar gergin görmemiştim. O oradan geçecek mi? Bu buradan olacak mı? Derken evet. Birdenbire önümüz açıldı. Aa, römorkun görüntüsü. Ne kadar alışmış gözüm.
Ama bana böyle
Ya şu ortanca biraz zarar gördü.
Sen de biraz sol ittireceğim, ben de biraz sol ittireceğim.
Neyse, çok zarar görmemiş.
bak oraya bu burada olmaz.
Evet, artık burada bir römork yok.
Tamam şimdi oldu. Şimdi sen ittir kuvvetli, ben yavaş ittiriyorum.
Bora'nın dediği gibi burayı da bostan yapayım mı? Yok yok, yeter. Burası açıklık olsun. Şöyle bir çiçek yaparım ama. Evet, bir temizleyeyim. Otunu temizleyeyim. Ondan sonra burayı güzel bir zinye bahçesi yapayım.